31. Söz Mi'rac-ı Nebeviye'ye dairdir. Aleyhissalatu vesselam. İhtar, Miraç meselesi, Erkan-ı İmaniye'nin usulünden sonra terettüp eden bir neticedir ve Erkan-ı İmaniye'nin nurlarından medet alan bir nurdur. Erkan-ı İmaniye'yi kabul etmeyen dinsiz mülhitlere karşı elbette bizzat ispat edilmez. Çünkü Allah'ı bilmeyen, peygamberi tanımayan ve melaikeyi kabul etmeyen veya semavatın vücudunu inkar eden adamlara Miraç'tan bahsedilmez. Evvela o erkanı ispat etmek lazım geliyor. Öyleyse biz Miraç'ta istibat ile vesveseye düşen bir mümini muhatap ittihaz ederek ona karşı serdi kelam edip ara sıra makamı istimada olan mülhidi nazara alıp serdi kelam edeceğiz. Bazı sözlerde hakikati miracın bir kısım lemaları zikredilmiştir. İhvanlarımın ısrarı ile ayrı ayrı o lemaları hakikatin aslıyla birleştirmek ve kemalatı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam cemaline birden bir ayna yapmak için inayeti Allah'tan istedik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aqsallezî baraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semî'ul basir. İn huve illa vahyu yuha allemehu şedidul kuva zu mirra festeva ve huve bil ufukil a'la thumme dena fetedella fekâne qâbe qavseyni ev ednâ feevhâ ilâ abdihi mâ evhâ mâ kezebel fuâdu mâ ra'a efetumârûnehu alâ mâ yara ve lekad ra'âhu nezleten ukhra inde sidratil munteha indeha cennetul ma'va iz yaghşa sidrate mâ yaghşa mâ zâgal basaru ve mâ tagâ lekad ra'a min âyâti rabbihil kubra. Ayetlerimizden bir kısmını ona göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan alıp çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya seyahat ettiren Allah her türlü noksandan münezzehtir. Şüphesiz ki O her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla görendir. O ancak kendisine vahyolunanı söyler. Onu muazzam kuvvetlere sahip olan öğretti ki kendisine gerçek suretiyle görünmüştür. O ufkun en yukarısında idi. Sonra indi ve yaklaştı. Nihayet kendisine iki yay kadar, hatta daha da yakın oldu. Sonra da vahyolunacak şeyi kendi kuluna vahyetti. Onun gördüğünü kalbi yalanlamadı. Şimdi onun gördüğü hakkında onunla mücadele mi edeceksiniz? Andolsun ki onu bir kere daha hakiki suretinde Sidre-i Münteha'da gördü ki onun yanında meva cenneti vardır. O zaman Sidre'yi Allah'ın nuru kaplamıştı. Göz ne şaştı ne de başka bir şeye baktı. Andolsun ki Rabbinin ayetlerinden en büyüklerini gördü. Evvelki ayeti azimenin azim hazinesinden yalnız innehu, şüphesiz ki o zamirinde bir düsturu belagata istinat eden iki remzin meselemize münasebeti olduğu için i'caz bahsinde beyan edildiği üzere yazacağız. İşte Kur'an-ı Hakim Habib Ekrem aleyhi efdalus salatu ve ekmelüs selamın mi'racının mebdeyi olan Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya olan seyranını zikrettikten sonra innehu huves-semi'ul basir, şüphesiz ki o her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla görendir der ve şu kelam ile sureyi ve necmi izâ heva, batan, kayan yıldıza yemin olsun ki da işaret olunan müntehayı miraca remzeden innehu, şüphesiz ki o deki zamir ya Cenab-ı Hakk'a racidir veyahut peygamberedir. Peygambere göre olsa kanunu belagat münasebeti siyakı kelam şöyle ifade ediyor ki bir seyahati cüz'iyede bir seyri umumi, bir urucu külli var ki ta Sidretül Münteha'ya, ta Kab-ı Kavseyn'e kadar meratibi külliye-i esmaiyede gözüne kulağına tesadüf eden ayat-ı Rabbaniye'yi ve acayip sanat-ı ilahiyeyi işitmiş görmüştür der. O küçük cüz'i seyahatı hem külli hem mahşeri acayip bir seyahatın anahtarı hükmünde gösteriyor. Eğer zamir Cenab-ı Hakk'a raci olsa şöyle oluyor ki bir abdini bir seyahatta huzuruna davet edip bir vazifeyle tavzif etmek için Mescid-i Haram'dan mecma enbiya olan Mescid-i Aksa'ya gönderip enbiyalarla görüştürüp bütün enbiyaların usulü dinlerine varisi mutlak olduğunu gösterdikten sonra ta Sidretül Münteha'ya, ta Kab-ı Kavseyn'e kadar mülk ve melekutunda gezdirdi. İşte çendan o bir abdir ve o seyahat bir mi'racı cüz'idir. Fakat bu abdin bütün kainata taalluk eden bir emanet beraberindedir. Hem şu kainatın rengini değiştirecek bir nur beraberdir. Hem saadeti ebediyenin kapısını açacak bir anahtar beraber olduğu için Cenab-ı Hak kendini bütün eşyayı işitir ve görür sıfatıyla tavsif eder. Ta o emanet, o nur, o anahtarın cihan şümül ve muhit ve umum kainata, am ve bütün mahlukata şamil hikmetlerini göstersin. Bu sırrı azimin dört esası var. Birincisi mi'racın sırrı lüzumu nedir? İkincisi hakikati miraç nedir? Üçüncüsü hikmeti miraç nedir? Dördüncüsü mi'racın semerat ve faidesi nedir?